Ömer'in yanında öyle biri. Basit bir varoş. Ben dururken Ömer öyle bir kızla nasıl tutulabilir ya? Nasıl? Dayanamayıp kaçtım yoksa?
Geldi.
Beni mi bekliyorsunuz? Lavabodaydım, çok mu beklettim?
Nasıl? Daha iyi misin?
Evet, iyiyim.
Gidelim mi? Alev. Görüşürüz.
Hepsi benim hatam. O sıçanı fazla hafife aldım. Bu şekilde ondan kurtulamam. Onu tanımıyorum bile. Her şeyi öğrenmem lazım. Her şeyi. Hilmi Bey?
Alev Hanım, iyi akşamlar.
Bugün için sizden ne kadar özür dilesem az Hilmi Bey. Ama çok acil bir durumda size de haber veremedim.
Önemli değil. Ama dediğim gibi şu anda havaalanına doğru gidiyorum. İki saat sonra uçağım kalkıyor. Artık Dubai'den dönüşümü beklemek zorundasınız.
Hiç önemli değil. Ne zaman dönüyorsunuz?
Bir hafta içinde.
Tamam. İyi yolculuklar Hilmi Bey.
Bu ihaleyi bağladıktan sonra Ömer'le aramdaki bütün buzlar eriyecek. Geriye tek bir şey kalıyor. O varoşun foyasını ortaya çıkarmak.